Evet arkadaşlar, bugün YouTube'da nasıl video çekip atılmasını öğreneceğiz. Play Store'a girip mobizen yazacaksınız. Araştıracaksınız. Ve buna tıklayacaksınız. Ben bunu daha önce yüklemiştim. Böyle bir uygulama. Bunu yükleyeceksiniz. Sonra açacaksınız. Video çekmek için de şurada video düğmesi var. Ona basınca video çekilecek. Atmak istiyorsanız da hemen diyelim bunu atmak istiyorsanız şuraya basıp YouTube'a tıkladığınızda atılır.